Günaydın. Şimdi bugün biraz dişlerimizle ilgili konuşma yapacağız. Ben size bazı şeyler söyleyeceğim ama el kaldırarak cevap. Evet, diş fırçalayarak. Evet, şimdi ilk önce ben bir göstereyim diş fırçalamayı. Kuru, sonra dişlerimi yuvarlak hareketlerle en arka dişimin en arkasını dahi fırçalıyorum. Kapatayım ağzımı Defneciğim. Önce kapatayım ağzımı. Kapattım. Nasıl yapıyorduk? Yuvarlak hareketlerle. Evet. Herkes Defne'yi görüyor mu? Tamam. Sen o eline tut. Hangisini istersen. Açayım mı ağzımı? Ağzımı açayım mı?
Evet.
Ağzımı kocaman açtım. Bak burada çukurluklar var. Onları fırçalayalım ilk. Öğlen yemeğimizde de iki kaşık sebze yemeği yiyoruz.
Ben yiyorum.
İki, evet, iki kaşık da yoğurt yiyoruz. Tamam mı?
Ben yiyorum.
Eğer yoğurdumuzu da sebzemizi de bitirdiysek herkese bir ödül var. Baş parmağınızı bakın bakalım. Herkes baş parmağını göstersin bana. Evet, baş parmağınızın altında bir çizgi var.
Evet, ne olmuş sonra? Çürümüş. Ama buradaki dişte hiç çürük yok ve çok mutlu. Peki çürük diş neymiş olabilir? Hiç merak etme.
Buraları, arkalar yukarıya bak. Gel şöyle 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 yuk- yukarıya bak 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 bak.
Yukarı yukarı bak.
Heh.
Oo. Için biz de sana bunu hediye ediyoruz. Başkanımızın hediyesi, tamam mı?
Bende bunun aynısı var.
Tamam, bir tane daha olsun. <laughs>